Ah, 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 belim. Günaydın.
Günaydın Ayşegül.
Günaydın.
İyi uyudun mu?
İyi uyudum da kötü uyandım.
Canım benim. Muz ister misin?
Hayır.
Aa, muzlu pasta.
Hayır.
Ballı kaymaklı muz.
Hayır.
O zaman şimdi getirdiğimi reddedemeyeceksin. Muzlu süt.
Hadi Ayşegül, okula geç kalacaksın.
Kalmam ki. Nasılsa sihirle zamanı geri alabilirim.
Aa, işte onu yapamazsın.
Niye?
Çünkü öyle bir gücümüz yok. Her şeyi yapabiliriz ama zamanı geri alamayız.
Şaka yapıyorsunuz.
Yo, çok ciddiyiz.
Mm-mm.
Eyvah, okula geç kaldım.
Ha, bir de selülitleri yok edemeyiz. Of of. Selülitleri yok edemem. iki yüz elli yaşına geri dönemem. Ne anladım ben bu süper güçlerden?